Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Need for Speed'in kaçıncı bölüm? 12, 13.
İyi yenemedim be Batu.
13 olması aslında. <laughs> Yenile yenile unuttum bak. Arka arkaya çektiğimiz için videoları. Hemen başlayalım. Şunu yeneceğim bak, yeneceğim. En sonunda yeneceğim. Bekle.
Yenmeyen top olsun bana.
Ay o kadar.
<laughs> Yenemeyebilirim yani, ondan olmadım. Ben kızı hoprak diyecek.
Abi dönüşlerde slow motion aldım.
<laughs> Abi.
Daha iyi lan. Abi daha iyi değil. Kendimi araba zannediyorum.
<laughs> Abi. Şu anda ben beyin felci geçiriyorum ya.
<laughs> Beyefendi ya.
<laughs> Ama o bölüm çok güzeldi ya.
Evet.
<laughs>
Doğru, yuvarlanabilirim.
Çocuk yaparken çok kolay gözüküyor.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Fatih, ben senin var ya Fatih. Ne yapayım ben? Tamam tamam.
Hayır.
Beyin özü, beyin şeyi.
Özürlü.
<laughs> Beyin meselesi.
Dördüncü sınıfta laf sokma.
Zeyn bir kere Müslüman, tamam mı?
O nasıl laf sokma lan? <laughs> Ben tokum sen ya. Ben de tokum ki. <laughs> Biliyor musun?
Yok. Yok. Hiç komik değil. <laughs>
Yapması benden yemesi senden deseydim keşke abi. <laughs> Yola çöp kutusu fırlar. Hello.
Yola yola yola.
Hello.
Ana Fatih. Ay Fatih var ya.
Dinliyor insanlar. La bittan la.
Abi fail videosu çekersem, yani yaparsam
Oo. Benim videoyu koy. <laughs>
şey neydi? Bu videoyu koyacağım Fatih yüzünden.
Abi nasıl görüyor, arkasına bile baktığı yok ya.
Abi sinirimden var ya, gelmişine geçmişine.
Gelmişini geçmişini.
Her tarafımı elledi lan.
<laughs> Elleşme.
<laughs> Evet mi? Hı
Oo, çok hızlı gidersen.
Ah, yanağıma yapıştı.
Oo, oo, alacaksın. Tamam.
Tamam sus. Sus.
Sustum lan. Tamam.
Oh yes.
O
Kaç bölümdür çektiğimiz şeyi.
Sonunda yendik. Ne açılmış?
Evet şimdi Nitro iyi, tamam, Nitro yarışması iyi. Şimdi kaçacağız, kaçacağız. Kaçika kaçika.
Oo, aldık galiba bir.
Yes, tabii ki süper. Abi abi. Aa, bastık bastık bastık.
Ortalık karışmış gençler, kolay gelsin. Abi polis memuru içine mi atladı?
Oh yes. Gerizekalılar içine doğru şey yaptı. Gelin lan, come on. Ananız gelsin.
Sen git alan gelsin. <laughs> Pompala pompala pompala.
Bak bu polisler beni görmüyor, çok saçma.
Arkanda 3 tane polis var galiba.
Abi bu polisler beni görmüyor.
4 var.
Abi.
Ha iyi o zaman fazla uğraştırmayalım. Görmüyorum harbiden.
Görmüyor oğlum, çarpacaktım, çarpmayayım dedim. Karşıdaki gelen belki görebilir. Gelen görebilir. Gelen görebilir. Yes.
Allah, birkaç çabuk.
Hello.
Oh, amanin bo.
Anan gelsin.
Aa. Sigaret. Ara tamam.
Tam sustum. <laughs>
Tamam ben sustum abi sana. Ya. Kıstı.
Performans.
Yeah. Evet, açılmamış burada.
Ne oldu? Sustum.
Tamam abi. Durasyon.
Çok güzel şeyler açılmış be. Çok güzel açılmış.
Yeah.
Abi kaçıncı çarptırışın ayağını?
<laughs> Abi.
Şimdi
Sen ne sen ne oldu? Nereye yapacağız? Oo, orada da açıldı galiba. Orası yoktu değil mi? Bence ilk önce şu büyük yeri bitir.
Hayır, var.
Aynen orayı bitir. Bence ondan sonra oraya geçeriz.
Ne verdiğine bağlı. Transmisyon, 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 nitro. Vickers. Turbo.
Engineer.
Ne demiştin sen? Büyük yerde başla demiştin değil mi?
He?
<laughs> Büyük yerde başla demiştin değil mi? Büyük yerde değil.
Aynen büyük yerde başla. Orayı geçelim. Ama ne veriyor karşılığında? Kazan.
Hayır. Bunda motor veriyor. Motor daha iyi.
Oo, iyiymiş. Aa.
Arkadaki maymun.
<laughs> Maymun. Mamun.
Maymunların ağzından şey ateş çıkıyor.
Ha, çekti.
Checkpoint'im ben var ya.
Bunlar evrimi geçirmiş maymun. Maymun.
Biraz daha hızlı gitmeye başladı. Ve çarpmaya başladı.
Oscar ödülünü alan adam.
Maymun.
İnsanlar maymun soyundan geliyorsa şimdiki maymunlar neden insan olmuyor? Oscar ödülünü aldı gençler falan. Dağılıp.
Eskiden maymundan insana dönüyorlarsa şimdi Ahmet niye maymuna döndü? <laughs>
O zaman senin de dönmen lazım oğlum.
Oo. Kötü oldu. Abi şaka maka ama Huri!
Abi.
3 saniye.
Oğlum ucu ucuna yetişiyor lan daha birinci şeyde.
Ya biri de öyle de sonrakiler düzeliyor. Ekstra zaman veriyor çünkü.
Aa.
Evet, çok güzel düzeliyor. Çok güzel düzeliyor.
Bas git be, bas git.
Ya bir yürü git lan.
Ver müziği, hoplat DJ. Hadi.
Kestirmeyi bulayım diye yavaşladım o kadar ha. Ama hop öleceğim, öleceğim, öleceğim. Tamam. Huri.
Hori, hori motherfucker.
Huri.
O 27 verdi, bu sefer kötü oldu.
Yakındaydı da ondan. Öyle hatırlıyorum bunu. Az az.
Aa, uzak olunca daha çok veriyor.
Hı.
Aa, bu sefer bayağı uzak.
Abi tam tersini veriyor. Uzaksa daha az veriyor. <laughs> Oğlum sen kafayı mı yedin? Sen ne ettin?
Sen bu kadar parayı ne yaptın?
750 milyon dolara şey yapmışlar değil mi onu? Adam parayı saçıyor.
<laughs> Arkadan birisi topluyor.
Alıyor.
<laughs>
Evet.
Oo.
Oy man. Oy aman.
Ben bunu alayım.
Oy aman.
Oman sana girecek şimdi.
Aynen. Şimdi girecek bak.
Ha tamam. Tamam yenilik gençler kabul. Oo.
Dağılın dağılın.
Uzakta ya. Nerede? Oo. 20 saniye kaldı, koşma.
Oğlum koşulmuyor bunlar.
Ya bas.
Shift'e bas. Shift koşuyor ya.
Evet. Oo.
Huri huri huriye huriye.
Yuri, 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 Yuri.
Hayır huriye.
Yasuo, Yasu. Ya Yasu, Yasu.
Aa, kaç dakika olmuş? 8 dakika. Lan.
8 dakikada oyunu bitir.
World map
Oo, aldık orayı değil mi?
buraları da yapalım.
Oğlum ben o mapı dememişim bu arada.
Biliyorum. Burada daha güzel şeyler veriyorlar.
Burada.
Ha. Sonra o tarafa geçiyorum.
Okey. Kaç yarış kaldı? Toplam.
Vallahi bilmiyorum ya.
Oğlum.
Bir 5 bölüm daha falan var.
Şu kötü göre göre valla kafam benim kalmadı.
Aynen, çok güzellik. Yani Kezbanlığın güzelliği.
O nasıl lan? <laughs> Kezbanlı güzel.
<laughs> Abi belden aşağısı iyi, <laughs> belden yukarısı Kezo.
En iyisi sen Outlast çek.
<laughs> Bütün hepsi Kezban oldu.
Bence Outlast çek abi. GTA'yı hiç bulaşma.
Abi Outlast oynanır zaten, zevki çıkmaz ki. Aynı oynadığım yerler. Zaten yemiyor.
Ama izlemeyenlerin <laughs> diyecek. Oğlum yemiyor da kanal için.
Tek tek <laughs> kişi yemiyor. O geçen şey crack yapacağım. Arkadaşım gelecek. Bir gün önceden crack yapayım dedim. Akşam oyunu yemiyor oğlum. Açamıyorum. <laughs> Tamam, her neyse, yarın arkadaşım gelince birlikte bakarız diye. Ya açtığımda da yani start şeyleri çıkacak. Ses beni şey böyle nefessiz bırakıyor sesi.
Ben bir Türkçe ama oldu mu diye baktım. Ondan sonra geçtim. Arkadan fena ses geliyor.
Aynen.
Hani en başta parlaklığı ayarlıyorsun. Zombiler.
Zombi değil onlar.
Neyse işte.
The Walking mi lan bu?
Zombi sayılır. Ben ona zombi diyorum. Zombiye benziyor.
Bak şimdi nasıl geçtim ya.
Oo.
Vay!
Evet. Mini haritaya hiç bakılmıyor.
Zaten bazen oraya bakarak ilerliyorum. Yol nerede diye.
Yok kardeşim şu anda yok. Arkadaşlar aldık buradan kazanırsak ne yapalım?
Git Nicky, önden git. Seni seçtim Nicky. Polislere görmesi için seni seçtim Nicky. Lan görmüyor lan. Ha, gördüm sonunda.
Seni görmüşsün mü istiyorsun?
Aynen, beni görmemesini istiyorum. Nicky görsün.
Sen kazanırsan iki de kazanacak bakalım. Kazanacağız.
Ama polislerle uğraşmak istemiyorum şimdi. Videodayız ya.
O GTA'da da öyle genellikle.
Oğlum hilede şey oluyor da. Dün 4 yıldız yaptım, ne güzel. Bir tuşa bastım. Bütün hepsini ne yapıyoruz lan dedi. <laughs> Geri döndüler. Biz neyle uğraşıyoruz dediler, geri döndüler.
Ya biz ne yaptık? Ne yaptık biz? Biz ne yaptık? Biz ne olduk?
Oy, jantı tuttum.
Abi videoda yapma. <laughs> Korkmadım ben.
Oo ama orası fena.
Kızgın değil mi?
Orası da mı bitti?
Yes, az kaldı.
Mavi alanlar bitmiş mi oluyor?
Aynen.
Okey. Yani bir tek o üst bölge kaldı ha.
Oh god. Yes.
Ne kadar çektik?
Ha?
Ne kadar çektik? Aa.
Abi bak tam haritanın kaç şey bitmesini say. Aa, bak burada da var. Şurada 3 tane var.
Morları sayacağız mı?
Aynen buralarda.
1, 2,
Aa işte buradakileri sayacağım.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Yıldızları say. 17. Oh gosh.
Kardeşim. Bunları kazanmamız lazım.
Ver müziği. Dolby Dijitalmiş lan benim PlayStation 2. Baksana Dolby Dijital yazıyor. Dolby. DTS yazıyor. Ne kadar DTS'se. 2 tane 3 tane kablosu o kadar.
Şimdi dün Xbox'lara bakıyoruz. Adam az hasarlı yazmış. <laughs>
Aynen. Az hasarlı diyor şey kol.
Düğmesi çıkık.
Kol böyle bir saçma bir şey olmuş böyle. Düğmesi bir şey.
Az hasarlı değil yani bildiğim maksimum hasarlı.
<laughs> Full hasarlı yazacak ona.
Maksimum. Heh.
Full hasarlı.
Hangi mal alır onu? Dedikten bir gün sonra Batu satın aldı. <laughs>
<laughs> O kadar da saçmalık değil. Uykum geldi.
Alan mı alır zaten?
Ha?
Alan mı alır onu?
Ha, adam alır. Ben diyorum ne diyor lan bu?
<laughs> Alan mı alır? Ne diyor lan bu? Ne diyor bu? Oo. Bunlar niye önde başlıyor lan? Adil değil.
Şimdi.
Adil sayılır.
<laughs> Hadi söyle.
Niki!
Tam karşıda şey varmış lan görmedim. Oha! Bana bak.
Oğlum.
O da çarpacak bir şey yoktu.
Lan Niki geçileceksin la.
Niki! Beni bekleme aşkım.
<laughs> Aşkım. Aşkım.
Aşkım.
Aşkım çabuk gitti.
Abi siz niye oradan gidiyorsunuz? Burası daha kestirme.
Ya sen de avantajını kullan. Adamlar malsa sen de mallıklarını kullan yani. Onu da mı ben diyeyim? Onu da mı?
Ondan biz... Onun da mı kanaldakilerdesin? Sen demedin kanaldakilerdesin.
Kanal. Kanaldakiler.
Kanal. Bak şimdi bak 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 bak. Kestirmeler kestirmeler. Selam.
Pikachu.
<laughs> Şeyler gibi.
<laughs>
<laughs>
Uykum geldi lan.
Abi neymiş? Kapı faydalıymış.
Ne alaka?
Kapı faydalıymış. Anlamadım mı?
Oo, aa.
Ha.
Ay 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 ay.
Ay ay ay.
Ya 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 sen yaptın. <laughs>
Oy.
Oo, anasını avradım. Allah Allah, en son.
Oha.
O polis bile senden hızlı utan. <laughs>
<laughs> Utanıyorum.
Polis abi polis. Ya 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 ya.
Abi oha. Çok iyi kullanıyorlar polis arabasını.
Polis değil mutant. Polisler inek gibi sürer.
Beni görmek için bak her türlü şey yapıyorlar.
Ama görüyorlar ama.
Abi Nick'e bas sen o zaman.
Nicky bas Nick o da
Nick'e aşkın bas.
Put.
Oy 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 oy.
Nick'i giderse biz de gideriz zaten. Nick
Sen o paraları ne yaptın?
La Burger King yapıyor sana.
<laughs>
Burger King. Oruçlu değilsen ateş.
Oruç tutmuyor sen o gerizekalı.
Neyse işte.
Neyse.
Gerçekte öyle olsa.
Polis arabasını arkadan böyle öptürdüm böyle arkadan.
Ne açıldı?
Bana bir şey açılmadı. Kaçıyoruz biz. Kaçika kaçika.
Yetişin la.
Yetişecekler zaten. Ana yetişemiyor lan.
Vay. Vay vay vay. Vay vay.
Oha arkamdaki ne lan?
Niki.
Oha arkadaki sürüyü görüyor musun?
Siz geçin abi, biz gidiyoruz ya. Saygılar. Polis abi saygılar. Vay vay vay. Vay vay. O altı oldu ya.
Drift çekiyor bu.
Şimdi başka bir şeye gidelim abi.
Yarışa.
Hadi bakalım. Kaç dakika oldu?
Kaç dakika oldu? 17 dakika olmuş. Evet, birkaç tane daha maç. Maç.
Bunu yükleyene kadar gittik. Çekmek kolay, yapmak zor. <laughs> Çekmek kolay oldu. Bana.
Çekmek basit.
Pum. Ça ça ça. Şu çok
Kaçika kaçika.
Taş kağıt makas robotunun Türklerle imtihanı.
Aynen. Görüyor mu?
Web Tekno'dan Aykut abimi.
Selam.
Reklam vermiyoruz.
Tamam, özür dilerim.
Sana özel reklam şirketi açtım. Orada konuş.
O meme bu meme değil. <laughs>
<laughs> Dislike gelecek lan, sus.
O kaç kişi izliyordu dislike gelecek, en fazla o kişi izliyor.
İleride dislike gelirse öldüreceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamam abi şöyle.
Şoygunu.
Tamam da tamam. Oo.
Şogiyam.
Kaç neden?
Şuna bak.
Karşılıklı bakışıyoruz.
Birlikte bakışıyoruz. Abi oradan bir su kapıp gelsene ya.
Dur ben bir suyum kanka.
Ya da oruç tutmuyor.
Sen sanki tutuyorsun.
Tabii ben de tutuyorum. Hop sen o su kat geldi. Nerede kapıp geldi. Kola koysana.
Olsa.
Anladın mı? Hatırlamadın mı? İzlemedin mi sen onu? Kola koysana.
Ha kola koysana. Bize de, bize de.
O değil. Hayır lan.
Ha kola versene. Kola versene basın.
Hayır, kola koysana diyor. Kola şey yapıyor. Hayır ona değil lan diyor. PlayStation koluna yapıyor. Ona da değil lan diyor. Abi yeniliyoruz. What the fuck? Ahmet gitti, yeniliyoruz lan. Aziz Allah.
Hadi Allah.
Sen gittin, yeniliyoruz lan.
Daha demin sen git yeniliyoruz diyordun, şimdi de sen gel yeniliyoruz diyorsun. Allah'ım. Ben gitsem de gelsem de yeniliyorum Batu.
Sen ne yaptın?
Sen nerede, sen ne oldun? Aa Niki. Niki!
Niki, seni sevmiyorum artık.
Allah Niki'ye
Seni sevmiyorum, dur suyumu içeyim. Bu ne lan? İmamın attı suyumu.
<laughs> Oruçlu olanlar dislike attı. <laughs>
Sıcak su ya öf.
Abi kafamın
Abi biraz ses açsana o laptop'tan.
laptopun sesini nasıl açayım? Öyle bir yere koymuşsun ki.
Tam şurada oğlum ses şeyleri.
Anam.
Anam! Kamera gitti.
Abi.
Kamera gitti.
Allah'tan bu mu?
Ha?
Şu mouse düğmeler var ya.
Ya bir dakika. Kamera gitti lan, parçalara ayrıldı.
Ulan Batu, ulan Batu seni öldüreceğim oğlum.
Bak şuradaki.
Ümit Tekin. Batu sen bıktın oğlum. Kariyerin %74'ünü bitirdin.
Kaç gün daha?
Kaç günde?
3.
İyi.
Hepsini de full çektim videosu.
Her gün 10 tane video çekersen yorulur.
Bir gün 7 video çektim. Bugün 4.
Peki 7 bir gün 4 çok. Çocuk sabaha karşı doğdu. O yüzden sabahları sevmiyor.
Okey. Ha gece çekiyorum değil mi? <laughs> Hakikaten ben sabaha karşı olmuşum ya.
Ya.
Ramazanmış.
Yemin et.
Çok pis koyuyor be.
<laughs> Normal başka bir günde doğacakmış falan. Çok saçma oldu sana.
<laughs> Sus.
%47, %48, %49, %50. Orucu yetişmeye çalışırken ben.
Oğlum dün bir tane video çektim var ya. Colin vardı. Colin'le şey biraz böyle espri yapayım dedim ama espri oldu mu olmadı mı hiç bilmiyorum. Şey
<laughs> Koli koli koli.
<laughs> koyayım.
O mu?
<laughs> Hayır hayır. Şey oldu ya. Bu hızlandırma şeyini açtı, tamam mı?
Evet.
Colin'e bir baktım uçuyor nasıl satayım. Colin lan sonra mı yetişiyor? Ay iftara yetişmeye çalışıyor falan dedim. İşte biraz saçma sapan bir şeyler dedim. Bak Niki, seni seviyorum bak bak bak. Bak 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 bak, tacize uğradı bak. Tacize uğradı bak.
Niki Müslüman mı? <laughs>
<laughs> Müslüman olmayan bir şey Nihat Hatipoğlu'nu soracağız. Müslüman olmayan bir kişiyi oyunda seversek ne olur? <laughs> Soruya bak.
Oyunda seversen ama oyunda.
Normalde seversek ne olur? Ben on der. İşte şöyle şöyle.
Ne olur sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Abi dua et. Niki kazanacak.
Niki, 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 ne, ne, ne?
Niki! Bebeğim. Ben de üçüncüyüm.
Al. Aferin lan Niki. Adamın dibi sen.
Sevdim lan seni. 23 dakika, 24 dakika olmuş.
Sen bir yarış daha atarız hani.
Bir yarış daha.
Hadi bakalım.
Tamam. Bir yarışımız da çıktı. Sıçtık.
Ne?
<laughs> Bir yarış daha çıktı. Sıçtık.
Oğlum o niye çıkıyor ya? O niye ya?
Ya sen nerede, ne oldun? Hip hop kültürüne damga vurdu adam. Agarı. Adam gar.
Al dedi. Git dedi.
Bu çıkan yarış mı?
Ha.
Ben yatıyorum, %100 olunca ben uyanırız.
%10.
O senin de öyle bir basış tarzın var ki valla. Gel ana. Koş pampa koş. Ben öğretmenim diyor. Ders yetişmem lazım diyor. Ama sözü geçtiğiniz için ceza diyor. Oh, hep bu anı beklemişim diyor. Öğretmen diyor anlamadım. Şimdi bu kağıdı 100 kere bir daha <laughs> arabayı hızlı kullanmayacağım yazın. <laughs>
Ha.
Ne ki?
Niki aşkım. Seni geçeceğim ama kusura bakma. Kusura bakma bebeğim.
Oo.
Oha! Oo!
Oo.
Şaftı kaydı lan arabanın.
Lan dördüncü oldu bir anda. Abi. Bittik.
Oy, Balkan'dan gelen soğuk havalar alttaki egzozu vurarak üşüttü.
Vay ben. Tamam. Yalnız gel ya.
<laughs> Boğazıma bir şey oldu.
Yalnız hemen gitmem lazım oğlum. <coughs> Boğazını boş ver, bu daha önemli. Bu senin. <laughs>
Boğazından daha önemli.
Boğaz. <laughs>
Bas gaza, bas gaza.
Oh, o ne dönüştü be.
Niki, senin ben var ya, ben sevmiyorum lan seni.
%90 oldum oğlum.
Kim sevdirdi lan beni?
Kendini sevdim lan.
Allah.
Restart at.
Son anda geçer miyim dedim, geçemedim.
Geçer miyim de? Allah ya oğlum, birinci sıradan dördüncü sıraya geçmeyi nasıl başarıyor bu Niki ya?
Abi başladım.
Oğlum.
Egzoza bak yani.
Yani bir şey diyeceğim. Niye maymun koydun abi?
Abi bizim simgemiz de ondan. Anlatamadım mı?
Yani biz yarışçıyız. Bizim simgemiz maymun mu?
Evet maymun.
<laughs> Maymun. Normal aslan gibi bir şey olamaz değil mi?
Aslan var sanki.
Ne o senin?
Niki.
Ne?
Yandan yandan dayanma bana.
Ne? Ne?
Seni babandan isteyeceğiz. <laughs> Babası da son model Mustang.
Aynen.
<laughs> Mustang.
2014 Mustang.
<laughs> Aynen. Babasına Mustang'çi çıkıyor. İlk önce yarış istiyor. <laughs> Yarışı kazanırsan kız alırsın. O gözler bitti.
Abi o gözler gerçekten çok güzel ya. Masmavi böyle sürüyor. Maalesef. Abi bak yine olmasın. Son anda yok değil, soğanlı değilmiş, <laughs> tamam. Kendime bir havaya girdim. Biraz soğanlı.
Ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Oy.
Sıçtık. <laughs> Anladın, hatırladın mı?
Götür götür ne varsa götür.
Ne oluyor lan? Sıçtık <laughs> diyor.
<laughs> O çok kötüydü.
Para avcısı.
Oh. <laughs> Burada diyor birisi şuradaydı diyor, birisi buradaydı. <laughs>
Evet. Burada mı var mıydı, vardı diyor. Ay diye kalkıyor.
Ulan Niki kendi takım arkadaşım bile geçmeye çalışan salak.
Geçsin oğlum, geçsin. Bazen o kurtarıyor bizi.
Yani daha geçen yarışta o bizi kurtardı. Hayır.
Hayır ben geçtim.
Fuck you. Ne kazandık ne kazandık.
Hiçbir şey kazanmadım. 28 dakika, dur bir dakika, hemen haritayı açalım, eve gidelim.
Bakalım kaç yarış kaldı abi.
%75'i tamamlamışız.
O da demin %74'tü. İyi. Ama çok azını tamamladık. Çok az.
Kostüm, performans, transmisyon açılmış.
Okey. Ya performans artıyor değil mi?
Aynen. Bir tane bir şey açılmış lan.
Videoyu da burada bitirelim.
Aynen. Abone olmayı unutmayın.
250 abone.
250 abonede Minecraft çekilişimiz var. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.